Diye bir şey var. Evet, lütfen bunları yapın. Yaparsanız adamsınız, başa belasınız. Videoya başlayarız. Beraber e, bir Brawl Stars çakması olan Zooba oynayacağız. Evet. Biliyorsunuz Zooba e, iki bin on altıda çıkan güzel bir oyundu. iki bin on sekizde olabilir. Ben Allah cezanı versin, git bir video konu video konuşması yapıyorum. Allah'ın cezası. Git git. Bugün arkadaşlar videoyu beğenmeyi, like atmayı, abone olmayı unutmuyorsunuz. Bu benim ilk e, Zooba videom. Eğer daha sevseniz Zooba'yı, yani çok sevdiyseniz Zooba'yı yeniden bir bölümü çekebilirim arkadaşlar. Allah cezanı versin. Allah bana vermeyin. Arkadaşlar oyun şöyle aslında, hayvanları öldürüyorsunuz. Evet, e, şiddetli bir oyun, hayvanları öldürüyoruz. Lan git. Yani Efe'nin kardeşi Ebrar e, dinlese, yani bu videoyu öğrense Allah cezanı versin. Bir video videoda videodayız. Bir videomuzu çekelim ya. E, Ebrar görse bunu arkadaşlar der ki ay yazık, hayvanları şiddet yapıyor terbiyesiz diyecek ki. Arkadaşlar e, üzgünüm, oyun böyle. Lan şu Molly bir bırakmadı beni. Molly git bir tane Molly. Molly bak, saldırmak istemiyorum Molly bak. Molly bak öldün işte Molly, ben de öldüm sen de öldün ya. Nasıl oynanıyor derseniz oyunda karakterler var, yani hayvanlar var. Oyuna ayda iki ayda ya da üç ayda bir karakter geliyor. Ve şu an karakteri ve oyunun bir telefonum çok da kötü değil ama e, bu oyunda birazcık kaldırmıyor. Çünkü oyun bayağı ağır bir oyun. Yani arkadaşlar e, eğer Samsung Galaxy J iki kullanıyorsanız gerçekten bu oyunu size önermiyorum. Galaxy J iki kullananlara zaten bu oyunu önermiyorum. Çünkü e, oyundan atma imkanı var. Eskiden çok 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 eskiden bir üç yıl önce falan benim Galaxy J ikim vardı. Bu oyunu yükle. Evet, <laughs> elmasa ihtiyacımız var. Ben bu oyunu yüklemiştim ve oyun öyle bir iğrençti ki ben vallahi vallahi öyle bir iğrençti ki oyunu vallahi oyundan attığı da oluyor beni baya. Yani bu oyunu Galaxy J ikileri önermiyorum. Ee, işte arkadaşlar ayda iki karakter geliyor. Ya ayda ya üç ya üçte ya da iki ayda bir karakter geliyor. Mesela yeni karakterimiz Frank. Ee, arkadaşlar bu Brawl Stars'ın çakması Frank. Hani o Frankenstein yok mu Frank? İşte bu. Ve bir çakma daha var. Şey verin. Ee, bir çakma karakter daha var ya. Bakın şimdi. Aynı ya. Bak. Shelly. Bak mesela bu karakterin adı Shelly. Oyunda Shelly diye bir karakter var. Ay. Bu Brawl Stars'ın kesin çakması arkadaşlar. Kesin çakması lan. Kesin çak. Biz sana biraz karakterlerimiz konuşsun. Hop.
Aha ya Allah belanı, buz yerine gelmişiz. Koruma. Cevap ver sorma. Gel lan buraya. Ben kafiye ustasıyım arka. Ve ancak kör ustasıyım. Ve geliyor. Yaşar geliyor. Yaşar ve bok gibi bir atlayış. Heh sonunda ya. Şu canı alalım da biraz can. Lütfen git buradan. Shelly çakma. Çakma Brawl Stars. Gel lan buraya. Allah. Tövbe estağfurullah. Allah. Küber. Ya bırak bir peşimi bırak. Ya Allah'ım ben nasıl bir malım ya? Nasıl bir salam ben ya? Ya ben nasıl bir salam? Ya bu sahneleri çekmek çok zor. Şimdi ben durdurup yeni bir sahne açayım. Lan yeter lan buraya. Tekrar oynaya bakacağım. Bakacağım mı? <laughs> Bak basacağım pardon. Lan omzum kaşındı ya. Oba oyunumuz başladı. Gel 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 gel. Ver onu bana. Onu da ver bana. Sen gel bana. Vurayım sana. Allah cezanı ver. Ananı babanı vermeyi. Bu arada benim adım arkadaşlar Emin. E, belki bilmeyenler vardır. Stresimden bir tane açtım kaçtım. Sana bak bir tane daha stresimde. <laughs> Bak bir tane daha yedim. Nereye? Onu alamazsın. O benim. Kaç aldı ya. Aldı şerefsiz. Al şunu. Hadi be. Bu arada facecam'li videolar istiyor musunuz? İsti istiyor musunuz arkadaşlar? İstiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Yaz. Bak bir tane öge var. E, pardon. Bir özellik var. Bu kutuların e, kutu oluyorsunuz ya. Aha o şansımıza bak. Denk geldi. Oha yalnız oha ama ya oha. Recep İvedik olacağız birazdan. Hayır. Vay be şansımıza bak be. Ö- öldüm. Allah belişimize şey geldi lan. Can da geldi lan. Oha çok şanslıyız. Aman aman nerelere geldik. Nerelere burası? Nereler burası mı lan? Nerelere geldik? Neresi burası? Daha demin evdeydim. Şu an video çekiyordum. Selam kardeş. Yüreğim yaydaş. Kal orada. Kal orada dedim. Hadi. Yallah. Ya hebeyala. Kardeş ölümün kaderinden kaçamazsın. O benim. Benim kilimdi lan. Tamam kardeş senin de olabilir. Senin de olabilir. Hayır hayır hayır. Tamam. Bu arada çok bağırıyorum ben. Bu yala. Kaç kaç. Aga bu canla nasıl biz oraya gidelim şimdi? Bu arada zo- <laughs> Öldük lan. Ben niye gülüyorum ya? Öldük lan. Öldürdü bizi adam. Hem de kendi kardeşini öldürdü ya. Ee, kanalımızın altı abonesi olması garip değil mi sizce? Çok garip. Tek başımayım. Gece şu an ve tek başımdayım. Arkadaşlar annem bile yok, babam bile yok. Yanımda hiç kimse yok. Ben evde tek başımda video çekiyorum Allah. Ya gerçekten hayır olamaz. Gel şimdi ha. Ne oldu lan? Ne oldu lan? Ha? Ben deliyim. Ben deliyim. İşte bu. Evet arkadaşlar, delilik böyledir. Bu arada oyunda e, bir alan var. Aya P U B G'ye benziyor lan burası. Alan var. O alanı e, o alanı a, a, arkadaşlar o alan dağıldıkça biz ortaya gidiyoruz. Zaten biliyorsunuz. Brawl Stars oynayanlar çok. Bir sevenler yok. <laughs> Sinirlerim bozuldu. Zak gel görek Zak. Zak eceline geldin Zak. Ya hele yala. Gel lan buraya. Gelme lan buraya. Gelme lan buraya mı? <laughs> Mükemmel. Mükemmel. Muhteşem. Muhteşem. Aman biraz video uzun olsun ya. Ne olacak ki lan? Tekrar oyna. Bu arada P U B G Mobile videosu istiyorsunuzsa yorumlara yazın. Bu arada biz videolardan tek tek hazırlıyoruz lan. Yalnız bu videoları yapmak çok uzun sürüyor. Onu benim. O benim alama. Hadi ya internetin var ya ben. Ona dokunma. Aga be internet. İnternetten değil lan, sadece şey buzdayız bile. Ya Allah. Lan seni koruma öldürecek. Lan kız koruma. Cevap ver, sorma sorma. Bak ama çok gidiyoruz. Tamam lan bu kadar çok e, yapmayalım. Zaten yirmi üç oyuncu kaldı. yirmi beş oyuncu falan. Yallah. Kardeş gel buraya. Ben gel bir dakika dokunayım. Gel bir dakika dokunayım. Yalnız oyun gerçekten çok sinir bozucu ya. Hayvanları öldürüyorsunuz ya. Böyle bir içiniz acıyor. Şimdi Ebrar olsa öyle derdim. Bir yandan yandan geldim. Oba. Kaçma. Allah çocuğun efsane bir şey. Benden daha efsane bir şey olur. Bence konuşmasak e, video daha iyi güzel oluyor sanki.
Kardeş benim canım var. Ben dokuz canlıyım. Ya benden kaçamazsın, kaçamazsın. Heh. Bak çok gidiyor zoruma, yerinde dur. Ha işte böyle diyorum ya. O Bruce gelirse onu mah. Gir, direkt. Nix git. Benim de canım var, sana ne? Zoruna mı gidiyor? Allah. Hadi be. Aga be, öldük. Çok çok iyi gidiyorduk yalnız. Çok mutlu gidiyorduk. <laughs> Nasıl ölebilirim? Aboneler. Abonem yok benim. Doğru, doğru diyorsun. Nix. Nix doğru diyorsun ya. Bence bu videoyu burada bitirme vakti geldi. Geldi, korkum geçti. Ne o, korktun mu? Yani korkmam ben hiç. Ananı bacını sanını kırayım. Korkmadım ki. Za korkmadım ki. Neyse. Umarım videoyu beğenmişsinizdir lanet. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın.